Çocukluğumuzda fakirlik döneminde hiç hayal edemediğimiz, aklımızın köşesinden geçirmediğimiz imkanları Allah bize verdi. Geldiğimiz noktayı çocukluğumuzda manzara olarak bizim gözümüzün önüne getirselerdi olmaz kardeşim ya, nereden çıktı? Çırak olarak İstanbul'da bir iş bulabileyim diye gelen, birkaç kuruş para biriktireyim de anama, babama, eşime göndereyim umutlarıyla gelen insanlar, çıraklıktan müteahhitliğe, müteahhitlikten büyük binalar, fabrikalar, efendim affedersin binmek için merkep bulamayan insanlar şimdi araba markalarında 500 bin lira, 700 bin lira, 1 milyon lira, 1,5 milyon lira, 3 milyon lira, milyonlar havada uçuşuyor arabalarla ilgili. Ya merkep bulamazdık binmeye. Böyle bir şeyi hayal etmek mümkün değildi. Hayal etmediğimiz noktaları Allah getirdi mi? Getirdi. İnsanoğlu geldiği noktayı çok iyi görmeli. Nereden nereye geldim çok iyi görmeli. Hayal etmediğimiz şeylere Cenab-ı Hak bizi ulaştırdı. Şunu bilmek lazım. İnsanoğlu dünyevi noktada hayal etmediği noktalara Cenab-ı Hak onu getirdiği gibi, eğer insanın derdi Allah olursa Allah Celle Celaluhu onu manevi yüksek makamlara ulaştırır, öyle zenginliklere ulaştırır.